Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyorum. İlk öncelikle tek kişiliği alalım. <clears throat> Tatiller bitti. Nasılsınız? Tatil bittiği için üzülen veya üzülmeyen var mı? Ben çok üzüldüm. Biraz kötü oynuyorum. Ama inşallah güzel bir beğeni alır. Aboneye de gerek yok ya. Biraz beğeni alsam bana yeter. Of. Ah, tamam, başladı. Çok beklettiğim için özür dilerim. Hemen başlayalım. Sonra adamlara GG yapalım. Of, açılmadı. Herhalde şu şelalenin altındaki gizli yeri bilmeyen yoktur. Bir dahakine siz istediğiniz oyunu yorumlara yazın ve ben de oynayayım. İstediğiniz oyuna yorumlara yazın, ben de oynayayım. İnşallah. Bence buraya kadar izleyenler yoktur ama buraya kadar izleyenler varsa teşekkür ederim. Daha videoya başlamadan teşekkür ediyorum. Vay canına. Çünkü düştü kanalım. Irmak pilav kesin alacağım. Hedefimiz birinci olmak. Ama rüyamızda M416 M. Hayır hayır hayır, yumrukla öldüreceğim. Adam olacaksın. Adamın yanına adama yumruk atarım. Adamları rushlamaya gidiyorum bulursam adam. Hı. Bu kadar uzun olacak.
Geri gideceğim, intikam alacağım. Ya da direkt Mythic'ine atlayalım. Riske gerek yok. Power Plant'a mı atlasak? Atladım gitti hadi, orada da çok adam vardır. Orada biraz sonra alanın içine girer. Girer. Şimdi ölürler. AVM, AVM. Hayır, canım bir, canım bir, canım bir. Ya canım bir. Sondan birinci olmayı başardık. Bir tur daha at. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Sondan birinci olma görevimizi yaptık. Başarıyla tamamladık.